Rhode Island, bin sekiz yüz doksan iki. Kışın soğuğu ve aileyi tüketen bir hastalık, Exeter çiftlik evini esir almıştı. Silas, karısı Prudence ve en büyük kızı Elara'yı kaybetmişti. Şimdi ise oğlu Teron yatağa mahkum bir öksürük kriziyle sarsılıyordu. Köylüler hastalığın sebebinin veba değil, yakın zamanda gömülen birinden beslenen toprağın altındaki bir vampir olduğunu fısıldıyordu. Çaresiz kalan Silas, yaşlı Caleb'ın tavsiyesi üzerine aileyi tüketen, bozulmamış ölüyü ortaya çıkarma ritüeline razı oldu. Gece yarısı, üç ay önce gömülen Elara'nın tabutuna ulaşmak için donmuş toprağı kazdılar. Tabut açıldığında Elara'nın bedeni şaşırtıcı bir şekilde bozulmamıştı. Sanki sadece uyuyormuş gibi dudaklarında renk ve yanaklarında dolgunluk vardı. Caleb tereddüt etmeden, "Bizi mahveden yaşam gücü" diyerek kızı diri tutan taze kanı kalpten çıkarmak için bıçağı kullandı. Silas, kızının kalbini mezarlığın dışındaki bir taş ocağında yaktı, kokusu hastalığı kovmaktan çok kutsal olmayan bir kurbanın kokusuydu. Külleri macun yapıp Teron'a içirdi, korkuyu bedeninden atacak diye fısıldayarak Teron acı ve külleri içti. Ama şafak sökmeden Teron da son nefesini verdi. Silas o sabah anladı ki korku yalnızca yer altından gelmiyordu. Bazen çaresiz bir babanın kendi elleriyle oluyordu.
Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.